Pençeli şey.
Bu hızlı bu arada.
Abla bu tavşanı geçen kaplumbağa.
Şehre yakışır fısıltılar, çöplükteki karartılar, kazalar, ışıltılar, kaldırımlar, evdekiler. Kalkar gider vapurlar, hep bir bildik oyunlar, unutulmuş güzeller, eski kırık bardaklar.
Gerçekten tam ortasındayız. Böyle bisiklet de bulamıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Çok kötü. Tam ortasında kalmışız. Çölde bedevi gibi uzak olacağım. Herkes bir gün benim haklı olduğumu anlayacak.
Beni bir atın sırtına atın, tın tın gideyim. Uzakta kendime yakın durup durumlar neymiş bakayım. Tren rayları kadar sıkıldım. Bilmem kaç yaşındayım, yarışın dışındayım.
Ben 19 oldum. Oha, 19 oldum.
Düş kuranlar, altın tahta oturanlar, alemi
Bugün vampir köylü oynayacağız birazdan. Paralar. <laughs> 1000 tur oynadık. 1000 turunda da köylüydüm ve 1000 turunda da vampir dediler. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz.
Umarım bugün güzel geçer.
Yarasını yamayanlar, bir yerler acı biberler, pası gole çevirenler, yüz yüzeyken konuşanlar, herkesin gözü önünde.
Peşle gidiyoruz. Hatice, nasıl gidiyor yol?
Abla kaplumbağadan bile yavaş gitmeyi başardık.
İnşallah varırız.